Baba Torik.
Herkese merhabalar. Avrupa Şampiyonası öncesinde hazırlık maçları artık iyice sıklaştı ve bu hazırlık maçlarından birisinde de Isvec Izlanda ile karşılaşacak. Tabii İsveç'te en önemli isim zaten İbrahimovic olacak. Onun performansı Avrupa Şampiyonası'nda İsveç'i belki yukarılara taşıyacaktır ama tabii Isvec asla favori olamıyor ama sonuçta turnuvada ciddi rakiplerden birisi olacaktır. Diğer isimlere bakarsak da Anders Svensson var. 35 yaşındaki takımın kaptanlığını da yapan aynı zamanda. Anders Svensson var orta sahada. Gene önemli oyunculardan birisi de Galatasaraylı Johan Elmander forvette. İbrahimovic ile belki ortaklık yapacaklar. Toivonen var, PSV'li oyuncu. Trabzonspor maçlarından hatırlayacağımız Toivonen var. Önemli isimler arasında. Kaleci Isaksson tabii önemli. Defansta Mellberg büyük tecrübelerden birisi olacaktır. Tabii ki Kim Källström de Lyon'lu orta saha oyuncusu bu takımın önemli isimlerinden birisi olacak gibi gözüküyor. Ben bu maçta Izlanda karşısında İsveç'in rahatlıkla farklı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. 3-0, 4-1 gibi bir skorla İzlanda'yı yeneceklerdir. Bu yüzden bol gollü bir maç bekliyorum. Üst oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsinde de Isvec kazanır.
Babatorik.